Hadi sen ne yapıyorsun ya? Emir. Ne yapıyorsun abicim? Niye ayakta duruyorsun sen? Anlamadım ki ben. Otursana Allah aşkına ya. Allah Allah. Ya bana bak Emir. Sen bu karizmatik hareketleri kime yapıyorsun? He? Kime yapıyorsun? Allah aşkına Gazi Osman Paşa'da berberdeyiz ya. Bana mı yapıyorsun bu karizmatik hareketleri? He? Tahir abiye mi yapıyorsun? Ha? Ya Allah aşkına sen ne yapıyorsun ya? Sen tek başına mı tıraş oluyorsun? Beklesene şu Tahir abi, benim saçım bitsin seninkine geçecek. Emir ne yapıyorsun sen kendi kendine ya? Allah Allah. Ya ben bir de bir şey anlamadım. Biz niye çıplağız Emir? He? Biz berberdeyiz, niye çıplağız? Hadi bizi anladım da Tahir abi niye çıplak? Tahir abi bak. Bir de şu kola değdirmeseydin.
Ne hükümran kalır, ne zulüm, ne de kin. Öz değil dostlar, öz değil bu biçim.
Vallahi ben sana söyleyeyim Tahir abi. Bu çocuğun gittiği yol yol değil. Ama senin de gittiğin yol da yol değil. Tahir abi kol felç oldu artık ya bak. Bak görüyor musun bak koldaki bütün sinirler alındı. Yeter ya. Vallahi koluma ferah koydun ya.